Bugün ülkemizin on bir ilini vuran deprem bölgesi Gaziantep Nurdağı'nda. Tabii ki bayramımızı e, buruk kutluyoruz. Biz de özellikle dün akşam Sayın Davutoğlu ile beraber geldik ve son iftarı Gelecek Partisi İl Başkanı evinde yaptık. Bugün de bayram namazını Nurdağı'nın camisinde idrak ettik. Namazdan sonra sevgili Nurdağlı hemşehrilerimizle beraber sabah kahvaltısı yaptık. Orada konteynerlerde onları ziyaret ettik.
Deprem bölgesini defalarca geldik. Her seferinde buradaki insanlarımızın metaneti, sabrı, dirayetini görmekten onur duydum. Büyük bir acı yaşıyoruz. Hemen hemen her hanemize, yüreğimize bir ateş düşürdü. Onun için de bayramımızı milletimizin ayrılmaz parçası, gönlünde yer etmiş olan deprem bölgesinde geçirmeye karar verdik.
Gerçekten çok üzücü burası. Birçok insanımız ailesini, eşini, babasını, annesini, çocuklarını kaybetmiş. Bugün bayramı burada hep birlikte yapıyoruz. Ben bir kez daha bu deprem sürecinde emek veren, katkı koyan, destek olan tüm hayırsever kurum, kuruluş, belediye başkanı arkadaşlara ve devlet büyüklerimize, genel başkanlarımıza, on üçüncü Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu olmak üzere herkese çok teşekkür ediyorum.
Karşı karşıya kaldığımız deprem sonrası zor durumları hep beraber omuz omuza aşacağız.
Ramazan bayramının ülkemize, tüm insanlığa sağlık, mutluluk, afetlerin yaşanmadığı güzel günlere de vesile olmasını diliyorum.
Antalya için çalışıyoruz.